Accessland'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yapay zeka ve kodlama konusu. Stability AI CEO'su Emad Mostaque 5 yıl içinde kodlama yapan insan kalmayacağını ifade etti. Bunu kaçınılmaz olarak kabul edip çocuklarımıza artık kodlama öğrenmelerine gerek olmadığını mı söylemeliyiz? Yapay zekanın insan kodlayıcıların yeteneklerini çoktan geride bıraktığına dair güçlü kanıtlar var. Şimdi 3 veri noktasına bakalım. İlki 2023'ün başlarında OpenAI'ın ChatGPT'si Google'ın üst düzey yazılım geliştiricilerine yönelik sınavını geçti. İkincisi 2023'ün sonlarında GitHub tüm programlama dillerindeki kodların %46'sının şirketin yapay zeka destekli geliştirici aracı Copilot kullanılarak oluşturulduğunu bildirdi. Üçüncüsü ise DeepMind'ın alfa kodu ilk çıkışında insan programcılardan daha iyi performans gösterdi. 5000'den fazla insan katılımcıyla karşılaştırıldığında yapay zeka uzman programcıların %45'ini geride bıraktı. Tüm bu gelişmelerin ChatGPT'nin piyasaya sürülmesinin ilk yılında gerçekleştiği göz önüne alındığında teknoloji daha da ilerledikçe önümüzdeki 2 veya 3 yıl içinde ne olması muhtemel sizce? Yapay zeka bu 10 yılın sonunda programcı insan ihtiyacını tamamen ortadan kaldıracak mı? Veya belki de üretken yapay zeka kodlayıcıları ortadan kaldırmak yerine hepimizin kodlayıcı olmasına mı izin verecek? Aslında yapay zeka kodlamayı demokratikleştiriyor. Kodlamayı üretken yapay zekanın yaptığı bir gelecekte istediğini doğal dilde, örneğin İngilizce olarak basitçe ifade edebilen herkes arzularını koda dönüştürmek için yapay zekayı kullanabilecek. Nvidia CEO'su Jensen Huang'ın 2023'te belirttiği gibi bilgisayar programlamayı gerçekleştirilecek belirli bir görevi insan dilinde açıklayabilen herkes için demokratikleştirdik diyor. Bu şekilde doktorlar, avukatlar veya çocuklar kodlayabilecek. Bir zamanlar yaratıcılığı engelleyen engelleri ortadan kaldıran herkes artık sorunları çözen, toplum için değer yaratan sistemler inşa edebilir. Bu devrimi mümkün kılan platformlar genellikle kodsuz ve düşük kodlu olarak adlandırılır ve programlama bilgisi çok az olan veya hiç olmayan kişilere uygulamaları hızlı ve ekonomik bir şekilde geliştirme olanağı sağlar. Kullanıcı dostu bir arayüz ile karakterize edilen kodsuz platformlar, alana özgü bilgi sahibi olan ancak sınırlı kodlama becerisine sahip işletme çalışanları için hızlı uygulama geliştirmeyi kolaylaştırır.
ve iş gereksinimleri ile yazılım çözümleri arasındaki boşluğu etkili bir şekilde kapatır. Öte yandan düşük kodlu platformlar hala temel düzeyde kodlama anlayışına ihtiyaç duyuyor. Daha yüksek derecede özelleştirme ve entegrasyon yetenekleri sunuyor ve böylece daha karmaşık görevler için bilişim teknolojisi uzmanları arasında tercih ediliyor. Bu yaklaşım insan geliştiricilerin ellerine arka ofis uygulamaları, web uygulamaları ve iş otomasyonu işlevleri için işlevsel uygulamalar oluşturma konusunda güçlü araçlar sağlıyorlar. Çocuklarınız Python'ı veya başka bir programlama dilini öğrenmeye devam etmeli mi? İlk tepkiniz hayır demek olsa da yapay zeka direktörü Steve Brown'un farklı bir görüşü var. Kodlama belirli bir bilgisayar diliyle veya hatta yazılım yazmakla ilgili değildir. Bu bilişimsel düşünme zihniyetini geliştirmekle ilgilidir. Karmaşık sorunları yönetilebilir bileşenlere ayırma, mantıksal çözümler tasarlama ve eleştirel düşünme yeteneğinizi geliştirmektir. Yapay zekanın makinelerin İngilizce konuşmasını sağladığı doğru olsa da gerçekten yapay zeka ile işbirliği yapmak ve onun gücünden yararlanmak istiyorsanız yapay zekanın ana dilini öğrenmek size belirgin bir avantaj sağlayacaktır. Yani kodlamayı öğrenmekten söz ediyoruz. Saf bir son kullanıcıdan gerçek bir yaratıcı ortağa, problem çözücüye ve eleştirel düşünüre bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Aslında insanlığın en iyi kodlayıcıları gelecekte hibrit uygulayıcılar olacak. Teknoloji her zaman bireylerin daha fazlasını daha hızlı yapmasına olanak tanıdı. Robotik tarım ekipmanları bir çiftçinin üretimini 1000 kat artırırken bilgisayarlar yatırımcılara, bilim insanlarına ve dijital sanatçılara büyük ölçüde güç kazandırdı. Artık yapay zeka biraz yinelemeli bir şekilde en iyi programcılarımızın becerilerini ve programlama yeteneklerini 100 kat geliştirmelerine olanak tanıyor. Yapay zeka destekli programlama hem acemi hem de deneyimli kodlayıcılar için bir süper güçtür. Replit ve GitHub Copilot gibi yapay zeka araçları geliştiricilerin gereksiz iş akışlarını otomatikleştirmesine, daha hızlı öğrenmesine, daha verimli çalışmasına ve üretkenliklerini ölçeklendirmesine yardımcı oluyor. Örneğin Microsoft'taki araştırmacılar yapay zeka asistanlarını kullanan yazılım geliştiricilerin yapay zeka asistanlarını kullanmayanlara göre Görevleri %55 daha hızlı tamamladığını buldu. Ve bir MIT araştırması programcıların en üstteki %5'lik kısmının yapay zeka ile ortaklık yaparken çok daha iyi performans gösterdiğini belirtti. Şimdi ve yakın gelecekte en iyi kodlayıcılar hibritler olacak. Yani yapay zekalarla çalışan ve yapay zekalar tarafından güçlendirilen insanlar. Bu neden önemli? İnsanlığın kodlama yeteneğini demokratikleştirerek ve yapay zekayı kullanarak en iyi kodlayıcılarımızın yeteneklerini 100 kat artırarak geleceğimize güç katıyoruz. Yapay zeka aynı zamanda kendini nasıl kodlayacağını ve performansını ve yeteneklerini nasıl geliştireceğini de öğreniyor. Şüphesiz teknolojik ilerleme hızını artırıyoruz. Bu pek çok kişiyi korkutsa da geliştirilmiş araçların, girişimcilerin insanlığın büyük zorluklarının çoğunu ele almasını ve ortadan kaldırmasını sağlayacak süper güçler olduğunu kabul etmek de önemlidir. Bu araçların bireyler ve küçük ekiplerin daha önce yalnızca hükümetler veya büyük şirketler tarafından çözülebilen zorlukların üstesinden gelmelerine olanak tanıdığını da belirtmekte fayda var. En büyük sorunlarımızı çözme yeteneğini etkili bir şekilde demokratikleştiriyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın. Sosyal medyada bizi takipte kalın.